Merhaba. İran'ın dört yanına yayılmış ve 2 haftadır durmaksızın büyüyen isyan dalgasını konuşacağız bugün. Kadınların fitilini ateşledikleri bu eylem, genç bir Kürt kadının, Jin Mahsa Amini'nin ahlak polisi denilen zebanilerce dövülerek katledilmesi üzerine patlak verdi. Kadınlar sokaklara döküldü, başörtülerini yakarak Jin Jiyan Azadi sloganlarıyla yeri göğü inletti. Hız kesmeyen öfke dünyanın her yanına yayıldı. İran'da kadın mücadelesinin evrimini, İran toplumunu pençesine almış olan derin toplumsal çelişkileri, bunun kadın isyanıyla bağını Türkiye'de feminist hareketin önde gelen isimlerinden gazeteci Ayşe Düzkan ile konuşacağız. Ayşe merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Üç sorum olacak Ayşe sana. Onları yönelteyim, sonra konuşuruz.
Tamam.
Öncesi de olmakla birlikte özellikle 2000 sonrası yıllarda kadınların toplumsal mücadelelerinin başını çeken öncü bir rol oynadıklarını görüyoruz. Sudan Devrimi, Şili'den yayılan La Testis dalgası, Polonya ve ABD'de kadınların güvenli kürtaj hakkının ellerinden alınması üzerine yürüttükleri mücadele. Aslında belki o kadar uzaklara da gitmeye gerek yok. Kürdistan ve Türkiye gözümüzün önündeki örnekler. Bu zincire şimdi fitilini Jina Mahsa Amini'nin ateşlediği İran'daki yeni isyan dalgası eklendi. Öncelikle bu son dalgayı nasıl değerlendirdiğini sormak istiyorum sana.
Şimdi bunların, bu kalkışmaların çoğu, bu eylemlerin çoğu, hatta hepsi fundamentalizmin, kökten dinciliğin yükseldiği ülkelerde ortaya çıkıyor ve o açıdan tabii İran çok anlamlı, çok anlaşılabilir bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Birinci sebep bu, çünkü kökten fundamentalizm esas olarak kadınların nasıl hayatını yaşayacağını belirlemeye çalışıyor ve orada geri alınmaya çalışılan haklar var. Bunun önemli bir şey olduğunu düşünüyorum, ayrıntı olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela kürtaj hakkı var ama geri alınmaya çalışıyor.
Aha. Aha.
İran'da yine böyle bir sürekli, yani İran'ın laik bir hayat dönemi de var falan, hani bunların zorunlu olmadığı ve gittikçe saldırganlaşan da bir şey var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu detay önemli. Diğer yandan 1960'lardan sonra ortaya çıkan ikinci dalga feminizmle birlikte bu hareket ete kemiğe büründü. Bağımsız kendi başına bir hareket oldu kadın hareketi. Özneleşti diyebiliriz. Ancak İran'da ki son kalkışmada, İran'da çok hareketli bir toplum aslında. Çok zalim bir rejim var. Yani çok ağır müeyyideler uygulamasına rağmen sık sık kalkışmalar oluyor. Bu sonuncu da kadın meselesi kadar, yani tabii bu başörtüsüyle ilgili olması tabii ki fitilini ateşleyen bu mesele, çünkü ahlak polisinin elinde ölüyor Jina ama aynı zamanda bir Kürt meselesi de var burada. Yani ayaklanmaya çok fazla erkek de katıldı görebildiğimiz kadarıyla. Onlar Jina'nın Kürt olması üzerinden harekete geçtiler. Çünkü şunu bilemiyorum, belki de Jina Kürt olduğu için daha kötü muameleye maruz kaldı. Ahlak polisinin elinde. Bunları bilmiyoruz. Bu detayları hiçbir yerde bulamadım. Ama şeyin de İran rejiminin de Irak'taki Kürt partilerine yönelik bu Erbil Süleymaniye saldırıları bunu düşündürüyor bana.
Hı hı.
Dolayısıyla burada biraz şey diyebiliriz, kadınlar genel toplumsal şeye, yani rejim karşıtı kalkışmaya öncülük ettiler demek yanlış olmaz.
Hı hı.
Öznede bir şey var, öznesi olmaya başladılar, işte onu yönlendiriyorlar demek yanlış olmaz ve çok ölen var bilindiği gibi. Yani son 1-2 gün hafiflediği söyleniyor. İşte sabah baktım biraz gösterilerin ama bu aynı zamanda bir Kürt isyanıdır ve bu Jin Jiyan Azadi, yani bizim çok iyi tanıdığımız çok kült sloganın, çok kült sloganın da atılması orada bunu düşündürüyor.
Evet, evet. Evet, evet haklısın. Sabah ben de baktım. Resmi rakamlara göre bile 83 kişinin katledildiği söyleniyor.
Evet.
Ayrıca öncesinde de yani yani İran'ın doğusunda Kürtlerin daha yoğunluklu bulundukları eyaletlerde hatırlarsın son yıllarda yani 2015'lerden sonra rejim tarafından cezalandırılan idam cezasıyla hayatlarını kaybeden Kürtler çoğunlukla. Yani bu bir yanıyla senin işaret ettiğin vurgu şey olabilir, yani ağırlıklı olarak bize bunu düşündürebilir. Haklısın.
Evet, evet.
Hı. İran'da 2019'dan bu yana böylesi bir isyan dalgası görülmemişti.
Demin sen de işaret ettin, sokakta yalnızca kadınlar yok. Mesele de zaten rejimin kuruluşundan bu yana temel direklerinden biri olan kadın düşmanlığının simgesel örtüsü tesettür olmaktan çıktı. Kadın erkek, etnik kimlik farklarının silindiği bir halk hareketinden bahsedebiliriz. Hayat pahalılığı, zamlar, ekonomik ve toplumsal baskılar, etnik kimlik farklarını bile geçersizleştirerek sınıfsal temelde bir toplanma olduğunu gösteriyor. İlk soruda sen aslında buna giriş yaptın. Ne dersin sen buna Ayşe?
Şimdi İran'da Molla rejimi rızayı sosyal devletle kurmuştu. Yani İran'da şey kurulduktan sonra, Molla rejimi kurulduktan sonra işte şey gibi, parasız eğitim gibi, parasız sağlık hizmeti gibi, işte şey varsa bana çok çarpıcı gelmiştir. Çocuk varsa evde neredeyse bedavaya süt eve verilmesi gibi bir takım hizmetler vardı. O Şah döneminin yoksulluğuna karşı o sosyal devlet bir rıza sağlamıştı.
Aha.
Yine çok şikayet vardı. Yine kadınlar şikayet ediyordu. Yani bu şu anlama gelmiyor ama geniş halk yığınlarının rızasını böyle 2000'le birlikte neoliberal politikaların uygulanmasıyla birlikte bu geriye gitti ve tabii çok yolsuzluk falan da var ve şunu da hatırlatayım, 2009'da ki ayaklanmada çok büyük bir zulüm oldu.
Hı.
Yani gözaltında delirenler falan oldu söyleniyor o dönemde. Bu Yeşil Hareket zamanı ki o da daha işte reform olsun, reform olsun denen şeyler bu yine başörtüsü bilmem ne, içki miçki, yani gündelik hayatla ilgili şeyler de vardı.
Evet. Evet.
Fakat şeyle birlikte 2017'den sonraki benim takip edebildiğim kadarıyla kalkışmalar yoksulluk üzerine, ekonomik şeyler üzerineydi. Yani iki farklı şey var aslında, iki farklı dinamik var. Bir tanesi yoksulların dinamiği, bir de hayat tarzı ile ilgili. Çok önemli bir şey hayat tarzı orada. Yani hayat tarzı dediğim diye belki de yanlış bir adlandırma yaptım ama yani nasıl yaşayacağınızla ilgili, işte nasıl giyineceğinizle ilgili bunlar önemsiz şeyler değil. Şunu da hatırlatmak isterim. Molla rejiminden sonra ya da şu anda da yani İran'da kadınlar çok aktif. Sokakta çok kadın görürsün. Eğitimde çok çok fazla eğitim alan kadın var. Kamu görevinde çalışan kadınlar var. Kadınlar iş hayatında, yani çalışma hayatında var. Yani bir böyle Arap rejimlerindeki gibi kadınların hani araba kullandırılmıyor falan, hani eve kapatılması gibi bir şey yok.
Aha.
Orada bir fark var. Orada bir fark var. Bunun çeşitli sebepleri var. Yine gözlemleyebildiğim kadarıyla bu programın şeyini aşar ama şunu söyleyeyim. O devrimde kadınların rolü bunda etkili oldu. Bu şeyde etkili oldu.
Evet.
Molla bile olsa yani.
Evet.
Şu anda yine görebildiğim kadarıyla daha çok orta sınıf sokakta deniyor. Yani bu 2019'dan farklı bu. Diğer yandan şunu düşünelim, yani 2019'un üzerinden 3 sene geçmiş ve hani bizim Gezi isyanımızın üzerinden 9 sene geçti.
Evet.
Yani çok hareketli bir toplum ve aynı zamanda daha önce de yine grevlerin olduğu, işçi direnişlerinin olduğu bir toplum. Çok hareketli bir sosyal yapısı var İran'ın.
Evet.
Bilmiyorum soruna cevap oldu mu?
Evet, evet, tabii ki oldu. Zaten 2017 ve 2019'daki o sistem karşıtı kalkışmalar, sistem karşıtı dalga ilki biliyorsun 2019'da kısmen öyle ama asıl 2017 ve 2019'daki yakıt zammına daha sonra yolsuzluklara tepki biçiminde ortaya çıkmıştı.
Evet, evet.
Evet. Şeyi soracağım, orta sınıf dedin ya, bu daha çok senin takip ettiğin kadarıyla merkez bölgeler açısından geçerli olan, yani kentler açısından geçerli olan bir şey olmalı, değil mi?
Evet, evet, evet. Evet.
Çünkü o daha yoksul eyaletlerde ve şeyde kuzeyde daha geniş kesimlerin yani sokaklarda mücadele ettiğini, sokaklarda savaştığını görüyoruz ve bunlar yoksul, ezilen, etnik olarak, cinsel olarak, sınıfsal olarak sömürülen ve baskı altında tutulan kesimler. Yani ben daha çok öyle gördüm. Sen de onu kastettin herhalde.
Yani evet, şeyde yoksul Kürtlerin de çok büyük bir yani yoksul Kürt emekçilerinin de
Hı.
katkısı var ama hani merkezde bu işi ateşleyen işte o hani gördüğümüz arabaları yakanlar işte ve çok büyük katliam yine maruz kalanlar.
Hı. Hı. Hı.
Yani ilk ateşleyen kızı görmüşsünüzdür.
Evet, evet.
Çok genç bir kadın, hani 18 yaşında ve çok açık bir orta sınıfdan, orta sınıf demeyeyim de yani çok da Amerikan bir kavram ama yani orta gelir düzeyinden bir aileden, ailenin kızı olduğu belli, 18 yaşında ve 6 kurşunla öldürülmüş.
Hı. Evet, anladım.
İlk ateşleyen kesim bu ama ben yine Kürt meselesi üzerinden, yani toplumda rahatsızlık varsa katılıyor o şeye.
Hı hı, evet.
Başka şeylerde de gördüğümüz gibi.
Evet, tabii ki. Evet, evet.
Evet.
Şimdi dünyada da Türkiye'de de kendini sürekli büyüten kadın hareketinin önünü şu artık çok net kimse kesemez bence. Söz gelişi Emine Şenyaşar kimse söküp alamıyor orada. Barış anneleri, Cumartesi anneleri geri adım atmıyor. 8 Mart'larda kabaran dalgaları kimse engelleyemiyor. Fakat şöyle de bir gerçek var. Kadınlar hala defansif temelde harekete geçiyorlar. Kendilerine yönelik şiddete, bedenlerine, kimliklerine, kazanılmış haklarına bir saldırı olduğunda hareketleniyorlar. Hareketi bu düzlemden bir adım ileriye, yani kadını yok sayıp hiçleştiren koşullar ve sistemle daha köklü bir hesaplaşma düzlemine sıçratabilmek için ne yapmalıyız, neler yapmalıyız, neler yapılabilir?
Ya ben defans yerine rezistans tercih ederdim. Şu açıdan, bu kadınlar bu saldırılara karşı bir direniş örgütlüyorlar.
Aha.
O açıdan derdim. Şeyi tercih ederdim ve dediğim gibi bazı, özellikle mesela İstanbul Sözleşmesi meselesinde geriye gitme var. Yani hani olan bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla orada ben onu tercih ederdim. Şimdi başka toplumsal, başka mücadelelerin de nasıl diyeyim, taşıyıcısı, belki zaman zaman öncüsü kadınlar olmaya başladı. Yani şeyde 70'li yıllarda, 80'lerde belki sol hareketlerin de yönetici kadrosunda çok az kadın olurdu. Eylemlerde de fotoğrafları görüyorsun. Sen de ben de onları bizzat da yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Hani böyle çoğunluk erkek falan. Şimdi öyle bir şey yok. Yani o kadın özgürlüğü hareketi o hareketleri de etkiledi. Belki Emine Şenyaşar başka bir şeyde, yani o tabii annelik falan önemli bir itki ama yani kadınların sokakta görülmesi Kürt tarafında da Türk tarafında da bu şey yaşandı.
Tabii, tabii. Hı hı.
Bir alışkanlık, bir çıkma, sokağa çıkma, harekete geçme şeyi yaratıyor. Ama onun dışında yani işte 8 Mart'ta İstanbul Sözleşmesi'ne karşı falan eylemleri üzerinden konuşayım daha çok.
Hı hı.
Şimdi burada bir şey var. Bir hareket sadece bu eylemlerden ibaret olamaz. Zaten sadece bu eylemlerden ibaret değil. Öyle olsa, yani görünen o tabii, daha çok görünen o. Öyle olsa zaten oraya o kadar insan toplanmaz, o kadar insanın güveni. Bak 2016'ydı yanılmıyorsam, yani açıkça bombalamaların olduğu sene.
Evet. Hı hı.
Mesela Taksim'e binlerce kadın geldi ve şeydi, bombalamayı göze alarak geldiler. Bu güven, bu adanmışlık falan sadece birisinin mitinge çağırmasıyla, hani gelin demesiyle gelmiyor. Bu tür şeyler ilmek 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 irilen bir şey var bir kere.
Değil tabii, öyle. Hı hı.
Onun dışında kadın hareketinin, yani kadın devriminin diyeyim ben kadın devrimine inanıyorum. Bir sürü yol arkadaşım böyle düşünmüyor. Kadın hareketi bir kadın devrimi tanımlamıyor.
Hı.
Bir siyasal sıçramayla ilerlemekten ziyade o da olacaktır. Belki bir aşamada. Arada sıçramalar da olacaktır ama bir toplumsal devrim şeklinde ilerliyor.
Evet.
Sen de biliyorsun 70'lerde kadınları nasıl yaşadığını. Bugün yani toplumun dokusunda çok büyük bir değişiklik var. Yeni TJA Kongresi için Batman'daydım. Biz Batman'da 90'larda kadın intiharlarını konuşuyorduk. Kadınlar çaresizlikten intihar ediyorlardı.
Hı hı.
Şimdi orada büyük bir kadın özgürlüğü kongresi düzenlenebiliyor ve bu toplumun dokusunu değiştirmiş orada. İşte cinsel taciz daha az, belki evin içine daha girmemiş ama bir arkadaş şöyle bir şey anlattı. Gözaltına alınmış.
Hı hı.
Alınmışlar bir eylemde. Polis de demiş ki niye bizden bu kadar korkuyorsunuz? Polis demiş ki korkmuyorum, nefret ediyorum. Çünkü siz evime kadar girdiniz.
Çok güzel. <chuckles> Evet.
Bana da çok, çok yani çok güzel.
Evet.
O eve kadar giriyor. Dolayısıyla böyle bir şey var. Ben feministim ama aynı zamanda komünizme inanıyorum. Komünist olarak tanımlıyorum kendimi, örgütlü olmasam da.
Hı hı.
Bir şeyin yani 21. yüzyılın komünist devriminin de bileşik bir devrim olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Feminist hareketinde, Kadın Kurtuluş Hareketi'nde bir aşamada o bileşenlerden biri olacağına, hani, ama tek hedefi o komünist devrim değil. Anlatabildim mi? Yani tek hedefi o değil.
Evet, evet.
Biz büyük bir dönüşüm yaratıyoruz toplumda. O dönüşüm, o şeyin değişmesi gündelik hayatta, kadın işte daha az şiddetin görünür olması, şiddete karşı mücadele araçlarının kurulması hem eğer şey varsa, niyeti varsa başka komünistlere de ilham verecektir. Yani bir komünist kurucu iradeye de ilham verecektir.
Hı hı.
Ama aynı zamanda kadın hareketi bugünden bir kurucu irade toplumu değiştiriyor. Dolayısıyla şeyin başka ülkelerde de hani böyle kadın partisi gibi, kadın tugayları gibi şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Ama esas farkın bu olduğunu düşünüyorum. Biz şu anki taktik olarak haklarımızı alanlara karşı direnişi örgütlüyoruz. Ama aynı zamanda zaten saldırının bir sebebi de toplumun dokusunu değiştiriyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
O da o toplumsal devrimdir diye düşünüyorum. Çok uzun.
Evet. Yo, yo, gayet iyi ifade ettin. Zaten toplumsal devrim dediğimiz şey de durağan bir şey değil. Yani adım adım örülen bir şey. O da tek bir hamleden ibaret değil. Kuşkusuz böyle biçimlenecek, böyle gelişecek, böyle darbelenecek, belki böyle geri çekilecek. Çünkü bütün toplumsal mücadeleler tarihinde bütün toplumlar açısından hep bu böyle seyrediyor, böyle işliyor. Şimdi konumuzu İran'la bağlayalım. Ben birkaç şey söyleyeceğim. Sonra sen de ekleyeceklerini ekle, olur mu Ayşe?
Tamam.
İran'da deminden beri konuştuk. Günlerdir yeniden yeniden dönüp okuyoruz. Cinsel, sınıfsal ve etnik baskı ve dayatmanın 43 yıldır 79'dan bu yana hiç kesilmediğini biliyoruz. Dönem dönem reformcu vaatler ve iyileştirmelerle mücadelenin önü alınır gibi oldu ama temeldeki çelişkiler buna karşı savaşım hep sürdü.
Bütün o tarihsel gericilik birikimini ve mücadele kesitlerini düşünecek olursak bu kez kimi farklılıklar kendini gösteriyor. Sözgelimi daha önceki isyan dalgaları sırasında rejimin kitleleri birbirine karşı kışkırtmak, en azından hareketsiz bırakmak için kullandığı etnik kimlik farklarının büyük ölçüde bu kesitte geri planda olduğunu, geriye düştüğünü görüyoruz. Keza Kürtlerin yanı sıra Azeriler, Beluciler, Farslar da ayakta. Ayrıca demin sen konuşmanda değindin, görece daha zengin bölgeler olan Tahran'ın kuzeyiyle işçi sınıfının yoğunlaştığı güneyi de kapsayan bir dalga söz konusu. Kısacası hayat pahalılığı, zamlar, yolsuzluklar, ekonomik ve toplumsal baskılar, etnik ve kültürel ayrımları geriye iterek sınıfsal temelde bir toplanma yaratıyor. Yani sokakta yalnızca kadınlar yok. Zaten artık mesele rejimin kuruluşundan bu yana rejimin, İslami rejimin temel direklerinden biri olan kadın düşmanlığının simgesel örtüsü tesettür olmaktan da çoktan çıktı. İran'da 2017'den bu yana zaman zaman alevlenen sınıf ve kitle eylemlerinin ön saflarında yer alan kadınlar bu sistem tarafından sömürülen, ezilen, horlanan bütün toplumsal kesimlerle birlikte şimdi rejimin temellerine yöneliyorlar. Bu dalga ne olur? Kırılır mı, bastırılır mı yoksa daha ileri hedeflere yürüyerek kendi yolunu açar mı? Bunu kimse bugünden bilemez ama bir röportajda söyledikleri gibi ölüm dahil her türlü bedeli göze aldıklarını gösteren bir radikalizm içindeler. Zaten bunu her gün yayınlanan videolardan görüyoruz. Jina Mahsa Amini'nin katledilmesinden sonraki gösterilerde 4 genç kadın daha polis kurşunuyla öldürüldü. Şeriat, din, aile üçgeninde en fazla ezilen ve baskı altında tutulanlar bu kez daha kararlı görünüyor açıkçası. En azından bana, bize öyle görünüyor. Yani yaptık, yine yaparız sözü 79'dan bu yana sözü ve eylemi de ayrıca günümüzde bunu adeta kanıtlıyor. Ben bunları söyleyeceğim. Senin ekleyeceğin şeyleri de alayım Ayşe.
Ya şimdi ben kadınların da bir sınıf olduğunu, patriarkal sınıflar olduğunu ve kadınların da kadın oldukları için sadece sömürüldüklerini düşünüyorum. Öyle dersen bir tür şeyi var. Yani bu aslında örtüsünden işte şiddete kadar bütün bunlar kadınları o patriarkal sömürüye mecbur kılma araçlarıdır diye düşünüyorum. Ama İran'ın ve yeni bir özne olarak da tarihte artık oldu yani. Öyle şey tarihte ortaya çıktığını düşünüyorum kadın sınıfının. Ama İran'daki hareketin dünyanın başka yerlerindeki başka hareketlerinde bizim şey bildiğimiz anlamda, klasik anlamda, yani şeye karşı, burjuvaziye karşı bir emekçi sınıfın, kadın erkek birlikte emekçi sınıfın hareketi olduğundan emin değilim. Keşke olsa ve inşallah öyle olsa diyeceğim. Bana daha bir çıkışsızlık da burada bence. O öznenin, yani iktidarı alaşağı edecek, iktidarın alternatifi olan öznenin şu an güçlü olmamasında, sınırlarının belirsiz olmasında, bir alternatif olamamasında benzer bir şey. Hani Kürt hareketi için de söyleyeceğim. Kürt hareketinde de böyle bir şey var. Kürt hareketi de o anlamda yani emekçi sınıfların hareketi değil. Burada yani 2000'ler, 2010'lardan sonra bir şey konuşmak zorundayız. Bir şey tartışmak zorundayız diye düşünüyorum. Yine bir komünist olarak diyorum bunu. Şey dışında, yani feminist olarak söylediğimin dışında. Orada bir şey var. Ondan emin değilim. Benim son söyleyeceğim bu.
Tamam, bunu Ayşe, bunu da bir başka programda konuşalım.
Tamam, tamam.
Çünkü 20 dakikalık süremiz var.
<chuckles>
Çok teşekkür ediyorum sana katıldın.
Ben teşekkür ediyorum. Beni tercih ettiğiniz için, düşündüğünüz için.
Görüşlerini oldu. Görüşmek üzere Ayşe. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Güle, iyi günler.
Hoşça kal. Sağ ol.